Bir hurafelik ticareti yılbaşı. Yılbaşı ya da Noel günümüzde maddi ve ahlaki tüketimi körüklerken insanlığın ortak kutlaması gibi pazarlanıyor. En tuhafı ise hiçbir geleneğimize dayanmayan bu adetin, yani Efrenci Yılbaşı'nın aramıza nasıl sızdığıdır. Efrenci kelimesi Fransız, bazen de bütün Avrupalı yerine kullanılır. Efrenci Yılbaşı'nın günümüzdeki hali herkes tarafından malumdur. Kutlamaların ayyuka çıkışı, itikadi ve ahlaki tahribi, ticaretleştiren bir gün şeklinde pazarlanması iyice aşikar oldu. Bugüne kadar EfrenciYılbaşı için o kadar yazı kaleme alındı ki, tehlikeden sadece Müslümanlar değil, bütün insanlar kendini muhafaza etsinler. 1900-1960 yıllarındaki yazılı çalışmalarda asıl yılbaşının hicri ve mali olduğu, kültürümüze ait olmayan Noel'in ise bir hurafe olarak yerleşip ticarileşerek aramıza sokulduğu anlatılıyor. Özellikle Sebilürreşad dergisi ve Refik Halid'in hatıratı bu elim manzaraya bir pencere aralıyor. O zamanlar bizler, Müslüman ekseriyeti, hele İstanbul tarafı böyle bir şeyin hemen hemen hiç farkında değildik. Esasen devrin hem dini hem mali takvimine göre yılbaşı, iki kanun ayın birbirine bağlayan gece yarısına rastlamazdı. Din itibariyle sene başı Muharrem ayının, maliyecilik bakımından ise Mart'ın biri sayılırdı. Biri seneyi hicriye, öbürü seneyi maliye başı. Muharrem ve Mart ayı kutlanmaz mı idi? Kendine göre kutlanırdı. Mesela Muharrem'in birinci günü teşrifata dahil olan zevat, davetname gelmemekle beraber Yıldız Sarayı'na gider, yüz yüze gelmeden padişaha tebrikatını arz ederdi. Yukarıdaki satırlar 1900'lü yılları anlatıyor. Ancak nasıl oluyor da bu tarihten günümüze anlatılan sadelik kaybediliyor, yozlaşma artıyor. İşte adım adım yozlaşmanın medyaya yansıyan satırları. Yılbaşı için EfrenciYılbaşı kelimesi kullanılırdı. Batılılaşma merakı ise başımıza gelen böyle bir belayı getirdi. Bu yeni eğlence gecesini de garplılaşma esaslarından sayıp biz kendimiz açtık başımıza. Eskiden böyle bir şey yoktu. Frengane yaşayan pek küçük bir azınlık ve kumarbazlar müstesna. Vaktiyle EfrenciYılbaşı denilen günün arefesindeki geceyi koca Müslüman İstanbul huzur içinde uykuda geçirirdi. O kışta kıyamette sokaklara dökülmek, sabahlara kadar çengü çegane ve işünüş içinde şurası senin, burası benim, beryansın hoplayıp sıçramak kimsenin aklına gelmezdi. Refik Halid'in Zafer Gazetesi 26 Aralık 1954'te İstanbul'dan Selam Kelam başlığı altında 1918 yılını anlatan yazılarında atılan zehirli tohumlarını şehirlerde tutmaya başladığı görülür.
Yılbaşı kutlama adetinin Müslüman halk arasına mütareke devrinde 1918 girdiği tespit edilir. Bakalım şehirden köye gidecek mi diye bir sualle de sadece şehirlerde olduğu köylere gitmediği anlatılır. Günümüzde ise itikat ve iman hassasiyeti bulunmayan herkes medyanın da pohpohlamasıyla bu yılbaşı hurafesine müptela olabiliyor. Sadece sıradan insanlar mı? Sebilürreşad dergisinde 1953 Ocak ayında şöyle yer alıyor. Bunun daha fecisi bir zamanlar Diyanet Riyaseti makamına oturan zatın da Noel mesajında bulunmasıdır. Onlar yapıyor diye onlara benzemek, men teşebbehe hadisi şerifini bilmek mevkiinde olan sizlere yakışır mı? İslam izzet ve şerefi davasında laikliği öne sürerek yutkunmayı bilirsiniz. Ama Hristiyanlığın mukaddes gününde mesaj vermeyi unutmuyorsunuz. YılbaşıHurafesi sonraları özellikle medya aracılığıyla bütün kesimlere sirayet eden bir virüs gibi yayıldı. 1956'da Sebilürreşad'ın Hürriyet'ten iktibas edilen yazısında hurafeleşen yılbaşının yavaş yavaş ticaretinin tecessüs ettiği belirtiliyor ve insanlığın batın inanışlarından olduğu açıkça söyleniyor. Yılbaşı aslında insanlığın batın inanışlarından biridir. Öyle ya, İsa Peygamber hiçbir mevsimin başı olmayan bir kış ortasında doğdu diye bütün insanlık neden böyle baharsız, güneşsiz, yağmurlu ve karlı, soğuk ve kasvetli bir ay içinde yeni bir yıl kutlasın? Mevlüt gecelerini kendilerine has ağırbaşlılıkla kutlayan Müslümanlar, yılbaşı eğlenceleri bir saadet veya bir düşünce midir bilmem. Fakat her karış toprağı Türk gücüyle İslam imanının birleşmesinden doğan hararetle zapt edilmiş bir vatan toprağında o geceyi süslemek için yine bir hayli çam devrilecek ne yazık. Yine Sebilürreşad dergisi 1956 yılında bir habere yer veriyor. Noel ve yılbaşı münasebetiyle Oilton'da bir çocuk balosu verilmiştir. 500 kişilik baloda 650'den çok çocuk hazır bulunmuş ve baloda bulunmak için Ankara ile İzmir gibi vilayetlerden çocuklarını getirenler bile olmuştur. Çocuklar eşek üstündeki Noel Baba'ya hayran kalarak gelişini adeta nefes almadan seyretmişlerdir. İşte milletin dini ve milli hüviyetleri böyle yıkılır. Böyle yapılmakla neye kastedildiği ise şu cümlelerde açıklanıyor. Garba masumiyet kapılarını açtığımız çeyrek asırdır NoelBaba körpe Müslüman yüreklerine ak ve güler yüzü ile girmeye başlamıştır. Onun bu ak saçlı ve bıyıklı güler yüzü hakikatte şarkın ve İslam'ın körpe çocuklarını değiştirme havalarına alıştırmak, çam dalının şirin süliyetini bu körpe zihinlerde kökleştirmek için. Görüldüğü gibi daha 100 yıl önce geleneğimizde bu EfrenciYılbaşı hurafesi yer almıyordu. Osmanlı'nın gitmesiyle gelenekte ve kutlamalarda oluşan boşluğun kimler tarafından ve ne ile doldurulmaya çalışıldığını şu cümleler hülasa etmeye yetiyor.
Misyoner hareketinin yeni stratejisi şudur. Evvela Müslümanların sosyal hayatını sarsmak, ondan sonra boş kalacak sahaya Hristiyan adetlerini koymak. Ecnebi misyonerlerin yerlerine yerli öğrenciler yetiştirerek onlar vasıtasıyla bu gayeyi temine çalışmak. Yıl sonuna yaklaştığımız şu günlerde biz Müslümanların adeti olmayan yılbaşı ve Noel hakkında geçmişimizden örnekler verdik. Bu konu hakkında NoelBaba Neyimiz Olur başlıklı videomuzu kanalımızdan izleyebilirsiniz. Kanalımıza abone olarak beğeni ve yorumlarınızla bizlere destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.